Uyuşturucu soruşturmasında sabah saatlerinde yeni bir operasyon yapıldı. Murat Dalkılıç, Kaan Tangöze ve İsmail Hacıoğlu'nun da aralarında bulunduğu 25 isim için gözaltı kararı verildi. 19'u yakalandı. İşte detaylar.
Sabah saatlerinde ünlü isimlerin evleri basıldı. Nedeni ise uyuşturucu operasyonuydu. Çünkü çok sayıda ünlü isim için gözaltı kararı vardı.
Gözaltı listesi tam 25 kişiydi. Aralarında Murat Dalkılıç, modacı Kemal Doğulu, oyuncu İsmail Hacıoğlu, Duman grubunun solisti Kaan Tangöze de vardı. 17 isim sabah saatlerinde gözaltına alındı. Öğlene doğru boksör Adem Kılıççı ve manken Tolga Kulakçı'nın da yakalanmasıyla sayı 19'a çıktı. Hepsi emniyette ifade veriyor. Daha sonra da saç ve kan örnekleri alınacak. Suçlama ise uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanılmasını kolaylaştırmaktı. Akşama doğru bu kez de şarkıcı Ediz için yakalama kararı çıkarıldı. Ediz'in yurt dışında olduğu ortaya çıktı. Bir önceki operasyonda Reymen yani Yusuf Aktaş ve Çakal gözaltına alınmış, ardından da adli kontrol şartıyla serbest bırakılmışlardı.
İki ünlü isim Reymen ve Çakal, ikisinden de saç ve kan örneği alınmıştı uyuşturucu testi için ve ikisinin de test sonucu pozitif çıktı.
Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli de dün uyuşturucu operasyonu kapsamında ifadeye çağrıldı.